Ben etrafa bir göz atacağım.
Tamam, görüşürüz.
Tamam, bakalım neye yarıyor. Aa, çeşmeler.
O ses neydi?
Bilmiyorum.
Bomba falan olmasın da.
Sanmıyorum. Ah, çeşmeleri sıfırlıyormuş. Kesiliverdi. Tamam, sanırım bir şey yapacağım. Bir tane daha.
Lan Allah'ım. Spastik ya.
Ben bunun için buradayım. Kahretsin. Sanırım biraz yavaştı. Bizi neler bekliyor? Bir tane daha.
Ya oğlum sen.
Bir tane kaldı. Buldum. Hala sesi duyuyorum. Bir çeşme daha mı var? Ha, başladığım yere dönmem gerek. Oldu. Cebime gir bakalım ufaklık. Ben etrafa bir göz atacağım.
İyi şanslar.
Lan geldim lan ben.
Lan sen nereden geldin? Bu ne yapıyorsun lan?
Lan ben evden geldim, eve girdim lan.
Lan sen evde misin lan sen?
Lan ben evdeyim lan.
Hadi bakayım lan sen.
Bu iyiye işaret. Gerçekten.
Bu şey canında program işi bitmedi ya.
Ne program işi ya? Ha.
Adam kodluya kodluya bizim de yapımızı değiştirdi.
Sallanıyoruz.
Hadi be. Uç! Lan aşağı uçuyordum. Son kodlayan iyi kodlar. Hadi bakayım.
Hı hı. Uçtu. Kuş olup uçtu.
Hadi. Burada aşağı.
Sen ne oynuyorsun?
Uncharted.
Ha doğru demiştin. Unut Bitrix.
Tabii ki. Kolay olsa şaşardım.
Buraya nasıl el bombası atayım? Ha.
Bu da neyin nesi? Yüzlerce yıl seni bulmamı bekledin demek.
Oh shit nigga.
Yine.
İlginç bir şeyler var mı?
Bu sanırım oldukça değerli.
Tamam.
İşte o da tamam. Nerede kaldı? İleride iki tane var. Üç tane var. Vay arkadaş ya.
Oo. Shit. Bu ne lan? Oğlum burası çok yüksek. Oraya yol yoktur. Bu ne? Yer misin? Sayın Bey benden alacağım.
Ben etrafa bir göz atacağım.
Açar mısınız lütfen kapıyı?
Bekliyorum.
Tamam o zaman.
Çok güzel. Lan! Aa, burada çukur var. Has siktir. Suyun altında. Oraya... La oğlum ne yapıyorsun? Adana karından.
Hey, gel seni cebimde gezdireyim.
Amca nasıl geri çıkacağız?
Acı.
Bir şeye denk geldin mi?
Eyvallah.
Bir şeyler var.
Tebrikler.
Peki buraya araba düşerse ne olur? Bir şey olmuyor. Araba düşmüyor. Oğlum oraya nereden çıktık? Nasıl geçtik ya? Buradan mı?
Hey dur bir dakika. İsyancılar bölgeyi almış.
Neredeler? Oğlum. Kimse yok oğlum. Paranoyak mısın sen?
Bir Bruxa'yı daha Brüksel lahanası açalım.
Ne Brüksel ya?
Dikkatli ol.
Bruxalar vardı ya şeyler, vampirçeler.
Asav'ın adamları olabilir.
Nerede?
Witcher'da.
Ha, ne vardı?
Bruxa diye vampirellalar var. Çıplak çıplak uçuyorlar ya sağa sola.
Fark etmez.
Bence vampir olması daha güzel olur. Kurt adam büllüğü seviyorlar çünkü bilirsin.
Aga be.
Hiç şöyle kurtlu vampirli bir oyun yok. Var mı?
Ya en yakın World of Warcraft var işte.
O ne? Onu geç ya. Normal böyle hikayeli oyun olacak.
Yok ne yazık ki. Ya Iratus'un içinde kurt adam vampir var. Ama onlar da ölü grubundan zaten. Skyrim'in içinde kurt adam vampir var. Olabiliyorsun. Onun dışında da aklıma şu an gelmiyor.
Bir tane şey vardı ama sonunda sadece şey var. Kurt, kurt, kurt adamlar var.
Şey Werewolf Apokalipsi diyorsun da. O çok iyi bir oyun değil ya.
Apocalypse bilmiyorum hangisini hatırlamıyorum.
Werewolf Apocalypse'de kapağında bir adam resmi var.
Yukarı baksana. Parashurama'nın yayı.
Arkasında da kurt adam var siyah.
Peki Paraşama...
Para
Bilmiyorum ki. Dur bakayım bir.
Mekanikleri çok güzel.
Şurama.
Ağır ağır duruşu var.
Parashurama.
Çevik duruşu var.
Bu kimdi peki?
Yani adam dövmek için eğlenceli de yani hikaye çok elle tutulur bir şeye benzemiyor.
Tamam. Tanrı Vishnu'nun 6. suyu. Korkunç bir savaşçıdır. Dövüş sanatlarını bizzat Shiva'dan öğrendi. Ama kendini Shiva'ya kanıtlayabilmek için tüm dünyayı fethetmesi gerekti.
Ben de eğitimim zor sanırdım.
Böyle hepsinden içine alacak bir oyun yok ya. Böyle kurtlar, vampirler, cadılar falan filan olacak.
Evet, keşke olsa gerçekten. O dediğine yakın Town of Salem var da o da çok küçük bir oyun.
Ve yine büyük bir zevk.
Bir de çok insan gerektiriyor. Şey gibi, Among Us gibi.
He, onlar öyle değil
İşte buradan.
Hey, bunu ben hallederim.
ya.
Tamam.
Hadi aç. Çek artık.
Gördün mü? Ben de sürebiliyorum.
Tabii ama tersten.
Ne demek?
O ne demek lan öyle? Laf mı soktun sen şimdi adama yapıştın kabine.
Şimdi ne tarafa?
Yukarı. Çıkıyoruz.
Oğlum oyun efsane ya. Acayip güzel grafikleri var la.
Hangisi?
La Uncharted oğlum.
Keşke eldiven getirseydim.
<laughs> Kaç kere söyleyeceğim ama.
Konu diğer oyunlara da ya biraz.
Sonunda o bok çukurundan çıkabildik. Ben de patron boş konuşuyor diyordum.
Ha, diğer oyun yok ki, öyle bir oyun mu var?
Lafına dikkat et.
<laughs>
Lan nasıl gördün beni buradan?
Buradan ateş etmem hoşunuza gitmez bence.
Hey, yere yat. İyi işte.
Bu kadar. Ortalık temiz.
Diğerleri duymuş olmalı.
Zıpla zıpla.
Yapacak bir şey yok. Hadi.
Oyunun tek kötü yanı karakterlerin hareketleri abi. Ne yaptığı belli değil. Kafası kopmuş tavuk gibi hareket ediyor. Buradan nereye zıplayacağız? Ha, şuraya.
Gene unutup hangi oyun diye sormam yok mu? Uncharted.
Aga be.
Diğerleri geliyor.
Hadi bak.
Kızım artık zıpla be. Allah Allah bak. Deli edecek beni yine ya.
Tamam. Etraf temiz.
Devamı gelecektir. Dışarıda koca bir kamyon var.
Gözümüzü dört açalım.
İyi olur. Uçurumdan düşmek gibi.
Ne komik şeymişsin sen.
Asav'dan önce gelsek çok iyi olurdu.
Yapacak bir şey yok. Zaten mesele başlamakta değil, işi bitirmekte. Şunu gördün mü?
Galiba bir musluk daha.
Hadi yukarı çıkalım. Beni izle.
Hoppa. İşte bu.
Hadi, ileride başkaları var.
Harika.
Bizi fark etmediler. Güzel.
Müthiş. Zamanları düşününce.
Ya bu nişan alırken işaret koyuyordu. Nasıl yaptığını unuttum ya. Nasıl öğreneceğiz onu? Tuş atamaları. Ah, kazık. Ateş etme, nişan al, cephane doldur, yuvarlan. Düşmanı işaretle lan, C'ymiş ya.
Nasıl bu kadar rahatsın? Silah seslerini duymadın mı?
Duydum. Kafaya fazla takıyorsun. Asav kardeşlerimizi bizzat eğitti.
Ya, yine de emniyeti kapatacağım. Ne olur ne olmaz.
Ben hiç açmadım ki.
İyi de o lavuk hep sabit gitmiyor. Oradan gitmezse ben nasıl geçeyim oradan? Orada duruyor. Oradan gitmiyor. Oradan iple atlasak görür ki. Nasıl o devam ediyor?
Hı? Bir hareket var. Orada. Dikkat et.
Fark ettim.
Ne oldu? Kaldı.
Oğlum! Ya of. Ay. Gulu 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 gulu.
Dikkat Frazer.
Burada ne? Siktir, bir şey gördüm.
Seni koruyorum.
Bir şey görmedin, geç. Ben aslında yok.
Ne buldun?
Hiçbir şey.
Gitmiş.
Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey bulmadı dayı.
Her neyse.
Devam et. Gel buraya. Tam bu gitti. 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 Black Desert. Black Desert. Desert Eagle. Black Desert ne amına koyayım ya. Çık bir ya. Salak mısın nesin ya? Tam 3.
Bu da Hallederiz.
Fark ettiler.
Öyle kalkıyor herif.
Ah, tamam. Etraf temiz mi?
Temiz.
Harika. Temizse güzel.
İlerleyelim hadi.
Resmen ağzımdan aldım. Bir tür düzenek gibi.
Bu ne?
Açıl bakalım.
Bak, kapıyı açıyor.
Harika. Bu iş görür.
Başardık. Kahretsin.
Hey! En azından sen geçtin.
Üzgünüm. Bir şekilde geçeceğine eminim.
Tabii canım. Kolay yolu seçeceğini biliyordum.
Lütfen. Nasıl olurmuş göster.
İzle de öğren. Affedersiniz.
Her şey yolunda mı?
Sorun yok. Sakın bensiz başlayayım deme.
Tabii. Hayatta olma.
Tamam, buradan girmiyoruz.
Ah, işte buradasın. Eğleniyor musun?
İlkokul bahçesinde oynamak gibi.
Bence burası ilkokul bahçesinden daha güvenli.
Ah, vardık sayılır. Başardık.
Etkilendim.
Sen etkilendin. Ben yoruldum. Bitirelim şu işi. Tamam. Bu yay olacak.
Nasıl ya ya? Ne tarafı ne tarafa geldi? Böyle mi? Hmm. Yo.
Aa, bu ne be? Hiç adil değil.
Ha. Şöyle.
Küçük ve ortanca parçalar dış çemberi hareket ettiriyor.
Nasıl ya? Öyle değil.
Aa, şuna baksana.
Paraşurama. Hadi bitirelim şu işi artık.
Pekala. Oh, kahretsin.
Gördün mü? Tehlikeli olduğunu söyledim. Acıdı mı?
Sadece gururum.
Hadi bakalım.
Ve işte su. Böylece üç etti. Bence bu hazine avı işlerinde çok iyisin.
Çabuk kavrarım.
Ha. Ama bir şey soracağım. Bana kalırsa istediği her şeyi yapabilecek birisin. Neden Shoreline için ısrarcısın?
Ciddi misin? Ortağım adamlarımı düşman etti. Sonra teğmenim hazineyle kaçtı. Nathan ve Samuel direkt paçayı yırttı ve sen bana bu soruyu mu soruyorsun?
Evet.
Görev başındaydım. O zaman kaybettim. Bir dakika, o elindeki şey ne öyle?
Hiç stres oyuncağım. Avustralya'ya gittikten birkaç hafta sonra gelmişti. Tamam. Gitsek iyi olacak. Asav önümüze geçmemeli. İşin aslı ben de epey bir çuvalladım. Aslında en iyisi toparlanıp devam etmek.
Başarısızlığı sevmem.
Kimse sevmez canım.
Hadi arabaya inmenin bir yolunu bulalım.
İyi fikir.